Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin altıncı bölüm fotolarını bir araya toplayarak sizler için video halinde hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, altıncı bölümde neler olacak? Hepimiz bakıyoruz. Ee, Halil Zeynep'e aşık mı? Onların arasında kıvılcımlar başlanıyor. Halil Zeynep'i çok kıskanıyor. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. ZeyHal diyenler burada mısınız? Şimdilik benden bu kadar. Onların Yürek Çıkmazı dizisinin özet ve karelerini, fotolarını, videolarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ki anında haberdar olasınız. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.